Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Medet taksisu, taksis arkadaşlar e, ne zamana kadar yapılır? Nerede son bulur? Zaten konumuz neydi? Umum ifade eden kelimenin taksis edilmesi. Bunun bir sonu, nihayeti var mı yok mu? Onunla alakalı bir paragraf okuyacağız inşallah. Kad tekaddeme, geride geçti. Ennehu İzâ hussise amun, umumiyeti ifade eden bir lafzımız taksis edilirse merreten bir defa ama vaktedet eddelailu taksisehu uhra, başka delillerimiz varsa ve o umumiyeti ifade eden ve bir kere taksis edilen kelimenin başka bir kere daha taksis edilmesini gerektiriyorsa bel merreten ba'de merretin, bilakis defalarca taksis edilmesini gerekiyorsa yecuzu zâlike eydan, e, bu işlemin böyle devam etmesi caizdir. İlla enne lizâlike gayeten ve meden, ama bunun bir nihayet olması gerekiyor. Yecibu inhâ'u ameli taksisi, am, taksis amelinin nihayete ermesi vaciptir. İnde tilkel gayeti, o gaye, o nihayette son bulması lazım. <clears throat> Ve zâlike li'enne taksise, bu da çünkü taksis kema zükre, geride zikredildiği gibi huve ihracu efradil ammi an hukmihi, yani umumiyeti ifade eden fertlerin hükümden çıkarılmasıdır. Çünkü geride öyle geçti. Feize vaka et taksisu, hadi cemaate gidin namazınızı kılın gelin. Hadi, hadi kardeşim. Feize vaka et taksisu miraren, eğer taksis defalarca vaki olursa velem yezel yahrucu bizâke, ve o taksisi, e, o umumiyeti ifade eden kelimenin fertleri o taksislerle sürekli hükümden çıkıyorlarsa sümme la yentehi amelu taksisi, ve taksis ameli eğer nihayet bulmuyorsa ve ihracul efradi ila haddin ve gayetin, yani bu fertlerin çıkarılma işlemi bir sınırda, bir e, noktada durmuyorsa fela fela mahalete, değil mi? Fela mahalete ne demek Yasin?
Yani fella budde.
Yani he?
Labütte manasına emsile.
Evet. Fela mahalete e, fela mecale fela e, yani devam etmesi gerekir yani.
Hı.
Yahrucu anhu cemi'u efradihi dunel ba'di. Yani e, eğer bir yerde noktada durmazsa bazısı değil tüm fertlerin çıkması gerekir. Ve yenticu anhu ve ondan ne olur? Ondan
Şöyle bir netice çıkar.
çıkar. Ve yelzemu bihi terkul ameli bin nassi ve bunun, bunun burada ne olmuş oluyor? Nasla amel etme e, gereği ortadan kalkmış olur. Ve yelzemu bihi yani sürekli siz kalkı, kalka, kalkıp umumiyet ifade eden laftan sürekli efratları çıkarmış olursanız o zaman ortadan kalkmış olur. Daha ve bil ammi umumu nas ortadan kalktığı gibi umumiyet ifade eden kelimenin de bir umumluğu kalmış olmuyor. Dune hususihi. Yani burada yapmış olduğumuz işlem onu tahsis etmek değil, tamamen e, nas'ın ve umumu ifade eden kelimenin terki lazım gelmiş olur. لِأَنَّ اِخْرَاجَ الْكُلِّ çünkü e, o umumiyet ifade eden e, lafzın küllünü ihraç etmek huve ihmalun nassi, nas'ın ihmalidir. Daha ve terkuhu aslen, bir de aslen onu terk etmek olmuş oluyor. La et taksisullezi hakikatuhu ihracul ba'di. Yani tahsis etmiş olmuyoruz. E, tahsis neydi? O hükümden bazı fertlerin e, hüküm dışı bırakılması idi. Velev kâne el muhracu, burayı şey mi okuyalım dedin Yasin? <clears throat> Velev kâne el muhracu eksere kadren minel baki tahtel ami ve tahte hukmihi.
Evet. Yani o çıkan, tahsis edilen velev ki fazla bile olsa e, geride bir şeyler kalıyor yani. Onun tamamı tahsis edilmiyor. Hani tahsiste bir sınır var yani.
Evet.
Yani tahsis edilen velev ki geride kalandan çok bile olsa geride bir şeyler kalıyor.
Ya buraya şu manayı bir deneyelim. E, Furkan da baksın eğer <clears throat>
Seydam, Yasin Hoca doğru söylüyor. Yani taksis için illaki o umumi ifade eden efradın yarısından azının çıkmasına gerek yok. Yani yarısından fazlası da çıksa o taksis taksistir.
tamam, ben bir şöyle bir mana bir şey yapayım. Ee, öbür mana tam böyle içime sinmedi yani. وَلَوْ كَانَ الْمُخْرَجُ اَكْثَرَ eksere kadren.
Neydi Seydam?
Eğer taksis yapılan umumiyeti ifade eden kelimede çıkarılanlar daha çok olursa miktar bakımından minel baki ama tahtel ami değil mi? O umumiyetin altındaki e, geri kalan e, fertlerden çıkarılanlar daha çok olursa ve tahte hukmihi, yani hükmün icra edileceği fertlerden e, çoğu devre dışı kalırsa feizen, o zaman bu durumda ne yapılması lazım? La budde min muraati gayetin ve tahdidin ve tahdidi haddin. Yani yine bir noktada durmamız lazım. Yani böyle e, çoğu çıkarılıyor olsa bile bizim bir noktada durmaz, durmamız lazım ki yentehi icra'u ameli taksisi, ta ki o taksis amelinin, o icra edilen taksis amelinin kendisinde bir nihayet e, nihayete erdiği bir gaye, bir hedef, bir sınır olması lazım ki li'ella yelzeme ma zukire, ta ki nas'ın ve o amın tamamının e, terki lazım gelmesin. Ve tafsilu zalike, bunun tafsiline gelince arkadaşlar, ennel amme el mahsuse, o taksis edilen, umumiyet ifade eden kelime, İzâ kâne gayre cem'in munkerin, eğer cemi nekri bir cemi değilse, yecuzu taksisuhu ila en la yebqa tahtehu illa ferdun vahidun. Yani nekre bir cemi değilse e, ta ki bir fert kalana kadar taksis edilebilir. Emma izâ kâne cem'an munkeren, ama nekre bir cem olursa ev cem'an manen veya lafzen değil de mana bakımından cemi olan bir kelime olursa ki rahdin ve kavmin ve nahvihima, o zaman ne olur? Feyecuzu fihi et-taksisu, taksis burada caizdir. İlâ en la yebqa min efradihi illa selâsetun. Burada bu gibi lafızlarda bunlarda e, En az üç tane lafı, üç tane fert kalana kadar tahsis yapılabilir. Daha fazla tahsis yapılamaz. Feiza belaga et-taksisu ilel haddil mezkuri, zikredilen sınıra tahsis ulaşırsa intaha ameluhu, artık tahsis ameli orada nihayet ermiş olur. Ve la yecuzu icrauhu hineydin fîmâ bakiye, geri kalan fertlerde tahsis işlemi yapılamaz arkadaşlar. El muhassasatu, peki nerelerde arkadaşlar tahsis yapılabilir? Bifethi sadi el ula, birinci sadı fetasıyla, ey ma yucra fihi el hususu ve taksisu, yani e, taksislik işinin, amelinin yapılmış yapılabileceği yerler el muhassasat derken. Neymiş bunlar arkadaşlar? Hiye nususul Kur'anil Kerim, Kur'an-ı Kerim'in naslarında taksis yapılabilir ve nususul ehadisi, hadis-i şeriflerde taksislik yapılabilir. Tabi ne zaman? İza iştemele şey'un minha ala kelimetin ammetin, eğer bu Kur'an-ı Kerim'in naslarında ve hadis-i şeriflerde e, umumi umumiyeti ifade eden bir kelime varsa, artı vaktedet ed-delailu el-hususe ve taksise fiha, artı bir de orada taksis e, yapabileceğimize delalet eden e, deliller olursa arkadaşlar. Peki el muhassisatu, e, taksis olunan şeyler var, bir taksis eden şeyler var. Peki bir kesri sadil ula, birinci sadın kesresiyle, ey ma yuhassu bihi el ammu, yani umumiyeti ifade eden ve kendisiyle taksis yapılan şey nedir? El Kur'anul Kerimu, ayet e, ayetlerle taksis yapabiliriz. El hadisul mutevatiru, mütevatir hadislerle de taksis yapılabilir. El hadisul meşhuru, meşhur hadislerle yapılabilir. Vahid, haberi vahidde de yapılabilir. El icmaul mutevatiru, mütevatir icma ile de yapılabilir. El icmaul meşhur, meşhur icma ile de yapılabilir. El icmaul ahadi, ahadi olan icma ile de taksis yapılabilir. Fi'lur Rasul aleyhissalatü vesselam, Hazreti Peygamber'in fiiline dayanaraktan taksis yapılabilir. Takriru Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam takririne dayanaraktan taksis yapılabilir. Kavlu sahabi, sahabe efendimizin e, kavline dayanaraktan, fi'lu sahabi, sahabe-i kiramın fiiline dayanaraktan, takriru sahabi, Sahabe Efendimizin, efendilerimizin takririne, takriratlarına bakaraktan da tahsis yapılabilir. El urful ameli, örfü ameli, el urful kavli, örfü kavliye bakaraktan, el aklu, el kıyasu, bunlarla arkadaşlar tahsis yapılabilir. Mülahazatun, bir mülahaza arkadaşlar. Evet. Ennel innel umurel mezkurete. Şimdi geride ne dedik Yasin? İşte taksis edilenler var, taksis ol, taksis edenler var. Ee, bunlar hakkında bir, bir bilgi. Ee, ennel umurel mezkurete, zikredilen bu şeyler leyset, evet, bi muhassisatin lil ammi mutlakan, mutlak olaraktan ne yapılamaz bunlar? Taksis edemezler. Ey li kulli ammin, yani bu saydığımız şeylerin her birisiyle bir umumiyeti ifade eden kelimeyi taksis yapamayız. Ve fi kulli halin, ve her zaman da yapamayız. Lienne minel ammi ma huve kat'iyyun ve ma huve zanniyyun. Çünkü umumi ifade eden kelimelerden kat'i olanlar var, değil mi? Hükmü yani kat'i olanlar var. Veya şey diyelim Yasin. Nasıl diyelim o da Furkan? Lienne minel ammi, umumi ifade,
Geri sayıda kat'i olan var, zanni olan var. Evet.
çünkü hadis-i şerif, e, mütevatir hadis katiyet ifade eder. Ayetler katiyet ifade eder.
Evet.
Delaleti ve subutu e, kes, değil mi? Kat'i olanlar katiyet ifade eder. Bir de bunlardan zanniyet ifade edenler var. Ve hadihil eydan kezalike.
Evet.
E, bunlar da yukarıda zikrettiğimiz şeyler de aynen böyledir. Fe innel ba'de minel kat'iyyati vel ahara minel minel zanniyati. Bazıları kat'iyattandır, bazıları zanniyattandır. Ve la yecuzu taksisu ma huve kat'iyyun illa bi kat'iyyin. Kat'i olanların taksisi de kat'ilerde olur. La bi zanniyyin. Yani e, zanni olan bir e, delille kat'i olan bir e, umumi ifade eden kelimeyi ne yapamazsınız? Tahsis edemezsiniz. Fe inne zanniyye dunel kat'iyyi fir rütbeti. Çünkü zanni kat'inin e, rütbe bakımından altındadır. Fela yasluhu. E, dolayısıyla elverişli olmaz. Li en yu'thire fiha huve ekva minhu bivechin. Yani orada tesir ya da li en yu'ethire fiha huve ekva minhu bivechin. Yani zayıf olanın daha kuvvetli de bir tesir etmesi düşünülemez. Böyle e, Bu elverişli değildir zaten burada yapmamız. Dolayısıyla zanni olan bir delille kalkıp umumiyet ifade eden bir e, ammı taksis edemeyiz. Fel ammu el kat'iyyu nedir? Huve ma kâne fil Kur'ani ev fi hadisin mutevatirin ev hadisin meşhurin ve lem yuhass ve lem yuhassa anhu şey'un bi delilin min cinsil kelami. E, kelam cinsinden olan herhangi bir delille burada ne yapılamaz? Taksis yapılamaz.
Ee, yok Seydam, bu da bunlara dahil. Yani Kur'an-ı Kerim, işte mütevatir hadis, meşhur hadis, bir de e, kelam cinsinden bir şeyle yani bir delille tahsis olunamayan şey. Yani dördüncüsü bu üçüne ek.
Ve lem yuhassa anhu kendisinden taksis yapılamaz. Şey'un bi delilin min cinsil kelami.
Hı hı. Kelam cinsinden bir şeyle yani bir kelamla tahsis yapılamayan şey e, o da bunlara dahil. Kat, kat'i yani.
O da kat'ilerden.
O, evet o da kat'ilerden yani.
Peki. Vel ammu ezzanniyyu, peki zanni olan am nedir? Ma ma lem yekun mine selâsetil mezkureti, bu zikredilen üç kısımdan ev ma kâne minha ba'de en yuhassa anhu şey'un bi delilin kelamiyyin.
Hı hı. Yani ya da kelami yani bir kelamdan bir delille tahsis e, edilen yani.
E ama az önce dedin olmaz dedin. Olmadı bak.
Seydan,
Yok,
Evet.
şimdi şu, eğer akli yani akılla, hisle tahsis yapmışsak onun tahsisli zanni, katiyattan zanniyata düşmüyor.
hayır Seydam,
O yine şeydir, kat'idir ve e, has mertebesinde demiştik. Ama eğer kelami bir şeyle düşmüşse o zaman katiyattan zanniyata düşüyor.
Bu bence şu velem yuhassa anhu şey'un bi delilin min cinsil kelami ee, evet.
Yani karinelerle demiştik ya akılla, hisle işte yani hacca gidenler
Tamam, tamam.
evet evet.
onlar işte bu bunu mesela bu tahsise uğramış mıdır? Uğramıştır. Zanniyata düşmüş müdür? Düşmemiştir. Yine katiyattandır.
E, peki
Ama has mertebesindedir.
vel ammu ezzanniyu ma lem yekun mine selâsetil mezkureti, tamam o üçünden olmayacak. Tamam. Neydi o? Kur'an-ı Kerim hadis, bir de e, mütevatir hadis, bir de meşhur hadis. Bir de ev ma kâne minha şeyden mi diyeceğiz? Yani kelam cinsindendir.
E, Yani kelam kelam cinsinden bir şeyle bir delille yani tahsis yapıldıysa e, o da işte zanniye düşüyor. Yani bir karineyle değil işte Furkan Hoca'nın dediği yani akıl işte his onlarla değil. Kelamla tahsis yapılmış o da zanniye düşüyor.
Ev ma kâne minha veya Ne, nedendir? Kat'i kat, kat ev ma kâne minha
Lerden değildir, zannidir. Hı hı.
ba'de en yukhassa anhu şey'un bidelilin kelamiyyin ama.
Evet. Kelamla
Yani daha önce
Evet.
tahsis olmuş.
tamam daha önce neydi? Kat'iydi ama e,
Artık zanniyet oldu.
Evet, evet, evet.
kelamla taksis, kelam, kelam cinsinden olan bir şeyle taksis edildiği için ondan ne oldu? Kat'ilikten zanniliğe düştü yani.
Zanniliğe düştü.
Vel kat'iyyu minel muhassasati es-selâsetil uvel minha vel kat'iyyu minel muhassasati es-selâsetil uveli minha. Peki o taksis edilenlerden o ilk üçü kat'i olanlar ve keza el icma'ul mutevatiru vel icma'ul meşhuru, yine mütevatir ve meşhur icma da yine aynı şekilde. Evet. Fel ammu el kat'iyyu la budde li taksisihi min kevnil e, evet min kevnil muhassisi min hadihil hamseti. Öyle mi diyelim?
Evet Seyda. Ee, o muhassis bu beşinden birisi olmak zorunda.
Ki onu ne yapabilsin? Taksis edebilsin.
Edebilsin.
Ve keza yecuzu taksisuhu bil hissi vel akli vel urfi yine e, hisle, akılla, örfle de ne yapılabilir? Taksis edilebilir. Li'ennehu min cinsi gay, min gayri cinsil kelam. Çünkü kelam cinsinden değil. Kelam cinsinden olmadığı için bunlarla taksis yapabiliyoruz. Ve littevdihi, ama daha da tevdih için raci' emsilete kısmeyil ammi, o amın iki kısmına müracaat et. El mahmuli alel husus, değil mi?
Hı hı.
Husus üzerine ne yapılmış? Hamledilmiş.
Şey, e, hususa amlenmiş e, am.
Evet.
Onun misaller.
Onları oraya oraya müracaat et. Ve keza el misalul mutakaddimu minel Kur'ani fi hadel mebhasi, bu konuda e, Kur'an-ı Kerim'den bir takım örnekler verilmişti. Oraya müracaat et. E, meselenin daha iyi anlaşılması için. Emmel ammu ezzanniyyu, peki zanni olan amma gelince sevaun lem yekun kat'iyen aslen, isterse hiç kat'i olmasın. Ev kâne ama velakin cara fihi et-taksisu merreten, daha sonra ne yapılmış? Orada bir taksis icra edilmiş. Feycuzu taksisuhu bi kulli ma zukire, bir defa taksis edildiyse daha sonra e, geride zikredilen e, zanni veya kat'i olan delillerle de ne yapılabilir?
Hı hı. Bütün evet hepsine ikinci tahsis yapılabilir.
Ve la telzemu el kat'iyyetu li E, muhassisihi değil mi?
Evet.
Onu tahsis yapan şeyin kat'i olması gerekmiyor.
Evet, yani ikinci, ikinci sefer için söylüyor.
El farku beyne evet, evet. El farku beyne taksisi ve takyidi. Peki taksisle takyid arasındaki fark nedir arkadaşlar? Enne taksise ve takyide kullun minhuma, bunlardan her birisi, evet. Ne, nasıl okuyacaksın Yasin orayı?
Yunha okumayalım mı Seydam?
Orada enne taksise ve takyide kullun minhuma yen. Evet. Niye?
Yünha Seyda daraltır, kısaltır. Yünha nihayet erdirir.
Tamam. Ay, Yunha öyle olsaydı orada ya'nın har harekeleri yazılır mıydı şey Furkan?
Doğru Seydam, orayı ha, yünhi, yünhi mi dememiz lazım?
Yen yen yani yenhi desek nasıl olur? Yenha veyahut da deseydik. Enne taksise ve takyide kullun minhuma yenha, o ikisi nehyeder. E, şumulel lafzi, değil mi? Lafzın şumuliyetini nehyediyorlar. İlla ennel evvele, ancak birincisi taksis yüeffiru fi şumulil ammi, ha, o umumiyetin şumulunda tesir ediyor. Ve thani fi şumulil mutlaki, takyit de mutlakın şumuliyetinde tesir ediyor. Şununla beraber ma ennel mutlaka min kabilil hası, çünkü mutlak has kabilindedir. Vel farku beynehuma zahirun. Dolayısıyla bunların arasındaki fark zahirdir. Vakat zekerû lidâlike vucuhen uhra. Başka aralarındaki farkı ifade eden, beyan eden vecihlerde ulemamız zikretmiştir. Et-taksisu huve et-tasarrufu fil fil mefhumil lugaviyyi. Yani lugavi manada bir tasarruftur. Bisarfihi an mutebadirihi ila gayrihi. Yani ma, zihnin e, başka fertlere, başka bir manalara gitmesini ne yapıyor? Engelleyerekten. Bisarfihi.
Ee,
Bisarfihi ne yapıyor? An mutebadirihi ila gayrihi. Diyelim ki e, normalde umumiyet ifade eden kelime zikredildiği zaman e, ne gelecek olan manaları taksiste ne yapıyorsunuz? Engelliyorsunuz.
E, ya bir kısmını işte devre dışı bırakıyorsunuz veya bir kısmı devre e, hükmün altında kalıyor. Ama
Mesela engellemek değil de engellemek değil de onlara çevirmek dese, de- dememiz daha doğru olmaz mı? Zaten onlara sarf etmek diyor.
o da işte yani yani maksat
Yani hani o yani şimdi mesela bir şey söyleniyor.
bir sarfihi.
Hani bir şey söyleniyor. Onda siz ilk hani bir şey vehmediyorsunuz. Ama o yaptığı tahsisle orada başka bir şeye yani e, özel bir şeye çeviriyor. Oraya sarf ediyor yani oraya yönlendiriyor.
Tabii işte o o taks o tahsis umumiyetini ifade etmiş olduğu mananın o mananın tümünün anlaşılmasını engelliyor, sarf ediyor. Yani çeviriyor ve o diğer kısmın anlaşılmasını engelliyor gibi mana verebiliriz.
Engellemek değil de yani o tarafa yönlendirmek hani tevcih etmek demek daha uygun olmaz mıydı yani?
Diyelim ki yukarıdan su geliyor, siz ne yapıyorsunuz? O gelen suyu öbür tarafa akmasını sağlarken öbür tarafa da gitmesini engelliyorsun Yasin.
Tam selam dediğiniz doğru da hani mana için dedim yani kelimeye mana vermek için dedim.
Tamam. Sarf çevirmek tabii yani. Çevirmek diğer mananın da tabii anlaşılmaması için bir perdelemek yani. Neyse tamam dediğin gibi olsun Yasin.
Tamam evet.
Ve takyidu, peki takyit nedir arkadaşlar? Huve nev'u ziyadetin alel mefhumil lugaviyyi. E, lügat cihetiyle anlaşılan mananın üzerine bir ziyade kabilindedir. Kelafzir raculi taksisuhu en yehruce an manahu ferdun ev efradun. Er-racul dediğiniz zaman tüm erkekler buraya girer. Taksis ettiğiniz zaman ya bir fert veyahut da birkaç fert devre dışı kalır. Ve takyidu, peki takyit arkadaşlar, arkadaşlar burada en yuzade aleyhi kaydun. Bunun üzerine bir kayıt ziyade ediliyor. La yedullu aleyhi el lafzu bi vad'ihi. Ama o kayıt ki lafzın kendi vazında o mana yoktur. Kel ilmi evil cehli ev gayri nahvihima. Oldu mu inşallah?
Evet Selam.
Et-taksisu la yetegayyeru bihi el mefhumul lugaviyyu. Taksisle o lugavi, lügatça anlaşılan mana değişmez arkadaşlar. Ama ve takyidu li gayrihi kema ra'eyna fil misalil mutakaddimi. O yanlış mı yazmış ya? Ve takyidu yugayyiruhu.
Ee, evet Selam.
O yanlış yazmış.
Ben bendeki nüshada yugayyiruhu yazıyor.
Tabii tabii onu değiştirmek içindir. Evet. E, la budde lil muhassasi min kevnihi cümleten.
Yani tahsis edilen şeyin olması lazım diyor. Muhassis mi diyelim? Yani
Muhassas Seydam.
la budde lil muhassasi min kevnihi cümleten.
Hı hı.
İzâ kâne min kabilil kelami. Kelam kabilinden olursa bir cümle olması lazım ki tahsis edilsin. Ama vel mukayyedu, yani yahut da şöyle diyelim, geri atfedecek olursak la budde lil mukayyidi lil mukayyedi e, yahut da cümleyi şey yapalım, istinafe istinafiye yapalım. Vel mukayyedu la yelzemu lehu zalike. Onun için öyle bir şey söz konusu değildir. Ve taksisu yecuzu bima huve leyse min cinsil kelami. Taksis yapmak için kelam cinsinden olması şart değildir. Vel mukayyedu la budde min kevnihi kelamen. Ama kayıtlanacak olan şeyin kelam olması gerekiyor. Ve zâlike zahirun mimma tekaddeme min tefasili taksisi ve takyidi fi bahsil fi hâzel mebhasi ve fi mebhasil mutlaki vel mukayyedi. Bu e, taksis takyit meselesinde, mutlak mukayyet meselesinde e, anlattıklarımız e, zahir, açık bir şekilde anlaşılıyor.